Öyle böyle değil yani. Çok fena yükseldi yani. Bildiğin güneşi kapattı.
Birden alevler yükseldi. Fabrika cayır cayır yanmaya başladı. Etrafı simsiyah dumanlar kapladı. Yangın Bursa'nın Yıldırım ilçesinde kağıt ve elyaf üretiminin yapıldığı fabrikada çıktı. Vakıfköy mahallesinde bulunan fabrikada ham maddeler tutuştu. Saat 10'da başlayan yangın kısa sürede büyüdü. Yangının boyutu da havadan drone'la görüntülendi. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri yangına müdahale etse de yangın sönmedi. Alevler çevredeki kağıt, tekstil, köpük olmak üzere 3 fabrikaya sıçradı. Fabrikaların yanındaki tüm evler de tedbir amacıyla boşaltıldı. Çevik Kuvvet'in TOMA araçlarının yanı sıra Tarım AŞ'nin sulama tankerleri ve itfaiye ekipleri de yangına karadan ve merdivenle havadan müdahale etti. Trafik ekipleri de yoğunluk sebebiyle Vakıfköy'e söndürme ve görevli ekipler haricinde girişi yasakladı. Fabrika yangınlarında ölen veya yaralanan olmadı.
Ciddi anlamda bir sıkıntı kalmadı. İkametgahlara gidebilir mi diye endişemiz vardı. Çok şükür kimsenin burnu kanamadan, kimseyi yaralamadan sadece bir tane itfaiyemiz aşırı dumandan dolayı biraz etkilenmişti. Onu hastaneye sevk ettik. Çok şükür şu an ciddi bir sıkıntımız yok.